Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. G T A beş Online'ın beşinci soygununun üçüncü parçasının ilk girişindeyiz. <laughs> Çok uzun bir başlık oldu. Title'ı yüksek bir başlıkla giriş yaptık. Zaten ilk iki bölümü izlemişsinizdir arkadaşlar. Ee, aynı grubumuzla, çete üyelerimizle, Oyun Delisi, e, PlayStation dört çetesi üyelerimizle soyguna devam ediyoruz. Play diyorum. Bakalım üçüncü hazırlık görevimiz neymiş, hep beraber görelim. Bu sefer yalnız sunum olacak herhalde. Bence Lester gelecek, sun-, anlatacak bir şeyler. Çünkü herhangi bir şey seçmedik. Benim herif de The Order bin sekiz yüz seksen altıdan kaçmış bir tipe benziyor. <laughs> Takım elbise dışında, evet, tahmin ettiğim gibi.
Ah, good, good, good.
İyi iyi, güzel diyor.
Yes, you're doing good. Just, uh, three more little tasks to perform.
Vay, iyi iş, iyi iş yapıyorsunuz diyor.
We should be good to go.
Üç tane ufak görev varmış ilk olarak.
First, we're going to need some hacking equipment, the kind that nobody makes, and the sets that are in existence are all traced.
Hack, hacklemek için birkaç eşya varmış.
So we'll need to rob it from someone who won't mention that it's gone missing.
Onları götüreceğiz. Çalacakmışız.
Bank robbers! <laughs> These guys.
Ha, banka hırsızları diyor.
Now, they've uh, set up a warehouse behind Vinewood Boulevard, maybe.
Bu elemanlar
Maybe they're getting some of the, the same ideas we are.
ee,
Now, I recommend that you get the same van they have and switch out the equipment.
bizimle aynı fikirdeler diyor.
And that way, when you make the run, they'll go chasing after their own van, and one of you can get away clean with the equipment.
Hayda.
And at the same time, we'll need these thermal charges for the first vault door.
Vay, değiştireceğiz.
Now, Merryweather, with whom I understand you are very, very well acquainted, <laughs> has a regular contract to carry explosives across the city for their mining company.
Hırsızdan mı çalacağız?
You will attack the convoy and Calafia Bridge.
Vay, patlayıcı alacağız o taraftan da.
Take the charges from that shipment.
Konvoya saldıracağız ha.
Lastly, we're going to need some bikes.
Hadi bakalım. Bir sonraki görevde.
Hmm?
Dördüncüde.
Fast ones. Really, really fast ones.
Sonuncusu da çok hızlı motorcular varmış.
<laughs> I have um, I've sourced some very, very, very fast bikes indeed.
Hem de çok çok hızlılarmış elemanlar. Vay dostum.
<laughs> They're currently being uh, borrowed from the manufacturer by a, a group of bikers that based out in, uh, in, in Sandy Shores and, and Alderney and uh, you know, all the corners of the country that are still <laughs> living in the past.
Seni kapak yapalım Voga. <laughs> Duruşunu yesinler Lester. <laughs>
Anyway, get all that done, and uh, we'll be good to go.
Halledin ve sonra da göreve hazır olalım diyor.
Okay, bye.
Şimdi hack'le başlayalım. Hak yiyen hack yer. Hadi bakalım. <laughs> Hemen başlıyoruz. Bakalım tiplerimizi bir seçelim. Tip seçmeden gitmeyelim. Bir... Ay, ben Transporter'da niye tek başımayım? Siz decoylarsınız. <laughs> Rider. Rider alalım ya. Şu çok tarz ya. Tarzım tarz. Bugün ne giysem? Ne vereyim abime? Bu sefer böyle çıkmak istiyorum ya. Hiç görmesinler beni. Ya da, ya da böyle mi yapsak acaba?
Kararsızlık en kötü karar. <laughs> Bu çok saçma. Bu olsun. Araba olarak da bu sefer de çita. Çitayı kullanalım. Çita gibi hızlı gidelim. Diğer arkadaşlar da tamam derlerse, ready derlerse Kerem seni bekliyoruz. Kerem de kıyafetini seçti ve tarz oldu. Bu sefer tarz Kerem. <laughs> Hadi takım. Hazır mıyız? Bluetooth kulaklıklarda kulaklarda. Vay, iletişim koparmayalım. <laughs> Bağlantıda kalalım. Benim çitam nerede? Çitam. Gerçi iki ikide gidebiliriz. Herkes kendi arabasına mı bindi? Hadi devam. Şöyle. Siz, zannediyorum aynı yere gidiyoruz. Evet, Van'a gideceğiz. Van'a gideceğiz. Ağrı'dan hemen sonra. Hadi devam.
Okay, we're gonna get this equipment.
Öf, çok kötüyüm.
First up, you gotta collect the van from outside my garment factory.
Minibüse gideceğiz. Minibüs almaya gidiyoruz.
You got the van, I'll come back to you with details on what to do next.
Geliyor musunuz?
You see, I've split a larger task up into a series of smaller, easily achievable goals. <laughs> Got that from a management book. Does it make you like me more? Do you feel like you're working more effectively? Well, hey, uh, at least you're not thinking about having to kill people. <laughs> Oh, damn it, I bet that's all you're thinking about now.
Evet, efektif olarak çalışmak istiyoruz. Bu işten verim almak istiyoruz Lester. Olabildiğince adam öldürmeyek. Ya araba, birçok araba yarışından çok daha iyi şu sürüş keyfi ya. Bence araba yarışlarına haksızlık ediyorlar. Bu oyunu satarak araba yarışı satışlarını halledem problem çıkarttırabilirler. Evet, şeyimiz burada. Transporter benim. Sürücü benim. Şimdi bunu bir değiş tokuş yapacağız. Önüne koymayaydınız iyiydi de neyse, ben usta şoförlük kabiliyetimle etrafından geçerim onu. <laughs> Sanki şey dört yumurtalı alanın ortasına park edecekmiş gibi konuştum.
You got the burrito?
A takımı hazır mıyız?
All right, get over to the alley off Vinewood.
Kapıyı açma. İçeride gizli şeyler var, göstermeyek millete.
Now, we've got the same remote server set up in the back of this van, the white one, as the other heist crew has in the back of their van, the black one.
Şöyle dörtlere yakayım ya. Bu ayda deli.
And all that's missing from ours is their magic box. So, you're gonna drive into the alleyway and swap their box into our van. Then the decoys will get into the black van, which is now empty, and drive off, making any heist crew that shows up think they've been robbed.
Onların kutularını alacakmışız. Bakalım kutularından büyük mü çıkacak, küçük mü? Siyah bir vanmış. Siyah bir minibüsmüş.
The driver lets this heist crew chase the black van, waits until it's clear, and brings the equipment in our white van to Paige.
Vallahi herifler şimdi hırsıza giderken onlar hırsızlığa giderken onların şeyleri çalacağız ha.
That complicated enough for you? Good.
Vay arkadaş ya. Onlar bizim meslektaşımız be. Yapmayaydık. <laughs> Bu kadar da acımasız olunmaz. Bırak, bize mi kalmış hırsızlarla uğraşmak? Polis uğraşsın. Biz hırsız olarak hırgızlığımızı yapalım. Evet, şimdi siyah bir tane van. Bakıyoruz. Haydi bakalım. Herkes taktı mı maskeyi? Maskeleri takmayı unutmayın.
Okay, now take out the competition.
Ben arkadan gidiyorum, soldan.
The crew in the alley's gotta go before you swoop across the equipment.
Sağdan birisi gitsin bence.
They can't know which van the box is in.
Karşıdan. Tamamdır. İki iki ayrılalım. Al dostum al. Sana gaz atacağım. Gazı boşuna attım ama olsun.
Hey, you're not allowed.
Girin girin, ben bu tarafa biraz temizledim. Karşıdalar. Da karşıdakileri de göremiyorum. Bu taraf tamam. Öbür... Burada kim var? Heh, düşürdüm onu. Kalk lan. Öldü mü? Ölmüş. Süper. Şimdi bu taraf temiz gibi. Burada bir tane vardı, o yukarıda mı? Bu öldü mü? Öldü. Tamam. Şey takamıyor muyuz ya? Ben bir şu Google'lara bakayım. Inventory. Aksesuarlar. Gear'ları oynattırmıyor ya. Gear verse şurada. Yok, değiştirtmiyor. Dikkat et, dikkat. Kim o? İyi de vurdu mu? Vurdum. Gördüm onu. Ölüsüne de ben de sıktım. İki kişi var. iki kişi. iki kişi. Tamam. Aldım mı? Aldım. Öl lan. Hala ölmedi ha. dokuz canlı çıktı mübarek. Tamam mıyız? Şimdi ne yapıyoruz?
All right, they clear? Now for the bait and switch.
Aha, tamam.
Move the equipment into Our van.
Ha ben get, get, getireceğim. Tamam, bana git diyor, White'ı al diyor. Dur şuradan beş dolar alayım geçerken. Arkadaş. Getir götür işleri bende. Lan dur, sağa sola bakalım. Önce sağa sonra sola. Sonra da yola. <laughs> Haydi gençler. Şimdi bu e bu herifler anlamayacaklar mı siyahla beyaz arasındaki farkı diyeceğim de. Değiştireceğiz. İçindekini alacağız sadece galiba. Durun be. Taşımayacak mıyız? Hadi hadi. Hadi hadi. Ulan bir tek ben çalışıyorum. Oğlum yardım edin biraz. Ağır yük var. Vay, yanlış kabloyu çektin lan. Vay. Mavi ekran vermiş. X P. Hadi doluş. Nasıl, siyah mı alacaksınız?
Okay, now one of you is taking our van and bringing it to Paige. The rest of you are waiting in the alley, taking anyone who shows up on a wild goose chase in the other van.
Dur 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 dur. Compound area diyor ya. Kaçacak mıyız? Bana kaçma diyor yalnız. Çekilin be. Siz kaçın. Ha, siz heriflere şey yapacaksınız. Lan bana niye sıkıyorsunuz? De git. Sizi kovalayacak galiba bunlar. Bana hareket etme diyor. Ha, sizin gitmenizi bekle diyor. Siz gideceksiniz. Ha tamam. Tamam. E- elemanlarım sizin peşinizden gelince ben de rahata çıkacaktım. Çıktım nitekim. Lan! Bu herif durdu durdu benim peşime düştü ya. Heh, atlattım atlattım, süper. Yalnız önü indirmiş camı ya. Ya kardeşim şimdi götür arabayı sanayiye, bir de ön camı yaptır. Kaç para biliyorsunuz mu? Banka soygununu <laughs> sigorta da karşılamaz. Kasko boşa gitti. Siz ne yapıyorsunuz şu an? Adam mı temizliyorsunuz?
Siz bayağı uzağa gidiyorsunuz. Lester'a ben gittim. Şu an ben Lester'ın evinin oradayım. Wade'e götürüyorsunuz galiba. Haydi biri öldü, dikkat. Aman dikkat. Benim görev tamam. Benim görev tamam. Asistan.
What you got for me?
Benim için neyim var diyor.
I could use some hardware like this.
Vay. Böyle donanım görmedim diyor.
I'll case it up, get the interface ready.
Titan, Titan o. Titan X getirdim sana.
Hey, if I don't see you before the job, I should say, uh, try not to fuck it up, all right?
Yüzünüze gözünüze bulaştırmayın. Tamam mı dedi. Tamamdır. Ne yapayım? Vay, sizi spectate edebiliyorum ben. Dur bakayım. Hemen birinize gireyim bakalım. Diğer arkadaşlar ne yapıyormuş? Görev bitince diğerlerini izleyebiliyormuşuz, izleyebiliyormuşuz arkadaşlar. Şu ortadaki tuşa basılı tutarak. Ee, bilgisayar üzerinde de Options tuşuyla yapıyorsunuzdur muhtemelen. Evet, şu anda operasyonu izliyoruz. Şu anda Devil Eagle önden gidiyor. Arka tarafta diğerlerine geçebiliyor muyuz? Ha, zaten yan yanalar. Bitirdiniz mi? Şu anda zaten hiçbir şey gözükmüyor. Boş sokağı gördüm. <laughs> Görev bitti arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda dördüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.